Dünya gündeminde Türk SİHA'larının savaşlardaki etkisi konuşulmaya devam ediyor. Son olarak Suudi Arabistan medyasında Riyad'ın Türkiye'den insansız hava araçları istediğine dair haberler yer almaya başladı. Suud medyası, Riyad'ın Türkiye'den silahlı ve silahsız insansız hava araçları istediğini ve Katar'da iki ülke heyetleri arasında bu yönde bir görüşme gerçekleştirildiğini yazdı. Cemal Kaşıkçı cinayeti sebebiyle kopma noktasına gelen Suudi Arabistan-Türkiye ilişkilerinde yeni bir süreç başladı. Karşılıklı normalleşme açıklamaları sonrası en dikkat çeken adım Türkiye'nin tüm dünyada büyük yankı uyandıran İHA ve SİHA'larıyla ilgili atıldı. Suud medyası, Riyad'ın Türkiye'den silahlı ve silahsız insansız hava araçları istediğini ve Katar'da iki ülke heyetleri arasında bu yönde bir görüşme gerçekleştirildiğini yazdı. Suudi Arabistan merkezli Sasa Post haber sitesi, ABD'nin Suudi Arabistan'a verdiği silahların Libya, Yemen gibi üçüncü ülkelerde kullanılmasını yasakladığını ve bu durumun Riyad için ciddi sorun teşkil ettiğini kaydetti. Yemen Savaşı'nda yaşanan zorluklara dikkat çekilen haberde, Husilerin bu durumu etkin bir biçimde değerlendirdiği ve Suud şehirlerine saldırdığı yorumu yer aldı. Gazetemize konuşan yetkili bir isim, geçtiğimiz günlerde Katar'da gerçekleşen toplantıların önemine dikkat çekerek, görüşmelerde İran'ın yer almadığını ve bu mesajın bölge denklemi açısından önemli olduğunu belirtti. Türk yetkili, Türk ve Suud heyetleri arasında bazı görüşmeler gerçekleştirildiğini ve önümüzdeki günlerde daha net adımların atılabileceğini aktardı. Orta Doğu'da farklı bir dönemin başlayacağını söyleyen yetkili, Türkiye, Suudi Arabistan ve Mısır denkleminin Libya, Yemen, Filistin, Lübnan başta olmak üzere Orta Doğu, Akdeniz ve Afrika'da ciddi anlamda eksen değişikliğine yol açacağını vurguladı. Suudi Arabistan merkezli bir kaynak da Türk SİHA İHA'larının Taif askeri üssüne ulaştığı iddiasında bulundu. Suud kaynak, Suud ekiplerinin eğitimi başladı. Bu kapsamda Yemen Mareb bölgesinde deneme uçuşları ve bazı özel operasyonlar gerçekleştirildi. Bu operasyonlarda da olağanüstü sonuçlar alındı. Suudi Arabistan yönetimi ve ülke kamuoyu bu adımı Muhammed Bin Selman'ın bugüne kadar aldığı en doğru karar ve Yemen denklemini değiştirecek bir hamle olarak görüyor ifadelerini kullandı.
Riyad ve Ankara arasında yaşanan gelişmelere ilişkin yapılan uzman yorumlarında Türkiye'nin Mısır, Suudi Arabistan ve Körfez ülkeleriyle başlattığı diplomasi atağı ve yakınlaşmanın İran denklemi açısından kritik önem taşıdığına dikkat çekildi. Yapılan analizlerde Körfez ülkeleri ve Mısır'la kurulan ilişkilerin Irak'ta Sincar, Kandil başta olmak üzere Suriye ile ilgili de İran'a karşı önemli bir koz olacağı değerlendirmesi yapıldı. Suriye Milli Ordu siyasi temsilcilerinden Mustafa Seceri de Yemen'de artan İran etkisine dikkat çekerek bu ittifak İran ve İran'ın terör kolları ve bu faaliyetleri destekleyen ülkelerin kurduğu kirli masayı kendi üstlerine yıkacaktır. Suudi Arabistan'ın bu doğrultuda adımlar atmasının zamanı geldi. Yoksa hepimiz içinde bedel çok ağır olacak dedi. Türk İHA ve SİHA'ları dünya gündeminde giderek parlarken bu sefer de İsrail İç Güvenlik Sitesi'nin radarına takıldı. İsrail sitesinin yanı sıra bir analiz de Con Hellin'den geldi. İsrail İç Güvenlik Sitesi'nin Forbes.com'a dayandırdığı yazısına göre Türkiye büyük, yüksekten uçan, bomba yüklü olanlarından çok küçük, alçaktan uçanlara kadar çeşitli ölümcül silahlı insansız hava araçları geliştiren dünyanın önde gelen drone üreticilerinden birisi. Bir Türk insansız hava aracı üreticisi olan Baykar, ülkenin ilk savaş drone'u olmasını umduğu şeyin kavramsal tasarım aşamasına geçtiğimiz günlerde başladı diyen yazı şöyle devam ediyor. Özel sektöre ait şirket kavramsal tasarım aşamasını 2023 yılına kadar tamamlayacak. Planlanan drone 40.000 fit operasyonel yükseklikte uçacak. Yapay zeka destekli uçak 5 saat görev yapabilecek ve bir uydu iletişim veri ağına bağlanacak. Savaş uçağının 0.8 Mach seyir hızına ulaşması ve maksimum 1 ton mühimmat taşıması bekleniyor. Yakın hava desteği, stratejik saldırı, düşman hava savunma sistemi saldırısı ve füze saldırı görevlerinde kullanılacak. C4ISRNet.com'a göre Baykar'ın programı Türkiye'nin yeni nesil avcı uçağı gereksinimleri konusunda belirsizliklerle karşı karşıya olduğu bir dönemde geliyor. ABD, Türkiye'nin Rus yapımı S-400 hava savunma sistemini satın almasını gerekçe göstererek Türkiye'nin F-35'i üreten müşterek taarruz uçağı programındaki ortaklığını askıya aldı. Türkiye aynı zamanda TFX adlı yerli bir savaş uçağı programı yürütüyor ancak bu iddialı proje şu aşamada teknolojik engellerin üstesinden gelmekle meşgul. Foreign Policy in Focus'tan Con Hallinan analiz yazısında Ermenistan'la Azerbaycan arasında Dağlık Karabağ bölgesi üzerinde çıkan son savaşın ardından drone savaşı askeri teknolojideki en son atılımı temsil ediyor. Bu teknoloji zırhlı araçları modası geçmiş hale getiren, sofistike uçak savar sistemlerini bozan bir sihirli mermi olarak karşımıza çıkıyor dedi. Hallinan şunları söyledi.
Dronların bir savaş alanı değiştirme gücüne sahip olduğu kesin. Azerbaycan'ın insansız hava araçları çoğunlukla Türk Bayraktar TB2'ler ve İsrail Harpileri, Orbiter 1K'lar ve Haroplar, Ermeni tankları ve zırhlı araçların yanı sıra uçaksavar sistemlerinde büyük ölçüde dağıttı. Türkiye, Suriye, Irak ve Libya'da insansız hava araçlarını yaygın bir şekilde kullandı ve yine savaş alanında kilit rol oynadı. Dronlar kesinlikle herhangi bir ordu için sorun yaratır. Birincisi, fark edilmeleri çok zor. Çoğu kevlar gibi metal olmayan maddelerden oluşur ve küçük motorları pillerle çalıştığı için düşük ısı imzalarına sahiptirler. İkincisi, radar ve kızılötesi dedektörler tarafından fark edilemezler. Dronlar ayrıca Ermenistan'ın Rus yapımı S-300 hava savunma sistemine ve diğer birkaç kısa ve orta menzilli sisteme zarar verdi. Görünüşe göre insansız hava araçları vurana kadar tespit edilememiş. Bu da Ermenistan'ın uçaksavar sistemini ortadan kaldırıyor. Dağlık Karabağ'da Pantsir hava savunma sistemleri yok edildi. Türk insansız hava araçları Rusya tersini iddia etse de Libya'daki Pantsirleri de imha etmişti. ON'un bünyesinde YPCC'nin hazırladığı Offensive Counter Air Operations geçtiğimiz günlerde raporunda Bayraktar TB2'nin yeteneklerinden bahsetti. Müşterek Hava Gücü Mükemmeliyet Merkezi Türk SİHA'larına insansız hava araçlarına karşı kapsamlı yaklaşım raporunda övgüler yağdırdı. 5 farklı bölümden oluşan raporda Bayraktar TB2, raporun ikinci bölümünün Offensive Counter Air Operation isimli alt başlığında ele alındı. Bu başlıkta İHA'ların ve İHA'lara karşı geliştirilen füze savunma sistemleri değerlendirildi. Makalede Rusya'nın Suriye'deki ana karargahı Hmeymim hava üssüne yapılan drone saldırıları da ele alındı. Bu ani baskınlara karşı Moskova'nın Pantsirleri geliştirdiği belirtildi. Pantsirlerin ilk başta uçaklara ve helikopterlere karşı nokta korumasının yanı sıra uzun menzilli hava savunma sistemlerinin özellikle alçak ve çok alçak irtifalarda uçan araçların hassas silah saldırılarına karşı savunulması için geliştirildiği belirtilen raporda, Pantsir S-1'in küçük ve taktik İHA'larla mücadele etmede ideal bir sistem olduğu aktarıldı. Pantsir bataryaları ile ilgili değerlendirmenin devamında Bayraktar TB2'lerden de bahsedildi. NATO raporunda Bayraktar TB2'ler taktiksel İHA kullanımında başarılı bir örnek olarak gösterilerek Türkiye, İdlib'e düzenlenen Bahar Kalkanı Harekatı'nda ilk kez SİHA'ları birincil unsur olarak kullandı. Türkiye burada çok sayıda hedefi SİHA'larla vurdu.